Büyülü gözlerde yıldız yağmuru. Unuttun mu seni sende, bu ne hal? Garip bir rüyada gibiyim. Mah yüzünü farklı desenler çizmiş. Utanıyorum seyrederken. Görenler farklı değerlendirir. Gönlüm cazibene kapıldı, elimde değil. Gözlerindeki ilahi efsun çekiyor beni. Kainatın ihtişamına kanatlandı sanki ruhum. Alnımda secde goncaları, ben ona ta ezelden sevdalıyım. Sanata hayranlık aslında eserin sahibine götürür insanı. Bu yürek sonsuzluğun sahibine sevdalı. Mahrum etme beni dualarından. Bırakma, tut boşluktaki kalan ellerimden. Cennet bakışlım, beni sevdandan mahrum etme.